Allah'ın adıyla başlar bazı hikayeler. Çünkü anlatılan şey sadece insanlar değil, kalplerin imtihanıdır. Bu hikaye, Karadeniz'in sisle örtülü yamaçlarında, denizi uzaktan gören küçük bir kasabada başladı. Taş evlerin birbirine yaslandığı, sabahları çay buharının sokaklara yayıldığı bu yerde Zehra adında bir kız yaşardı. Zehra 19 yaşındaydı. Annesini 7 yaşındayken kaybetmiş, babası İsmail Bey'in gölgesinde büyümüştü. Sessizliğiyle tanınırdı. Çok konuşmaz, konuştuğunda da kalp kırmazdı. Gözleri koyu kahverengiydi ama bakışları sanki insanın içini okurdu. İsmail Bey kasabanın eski marangozlarındandı. Elleri nasırlı, sesi yumuşaktı. Karısını kaybettikten sonra hayata tutunmakta zorlanmış, bütün sevgisini kızına vermişti. Zehra da bunu bilirdi. Babasının yorgunluğunu hafifletmek için erkenden büyümüştü. Evdeki her işi sessizce yapar, babasının önüne sıcak çay koyarken yüzünde hep aynı huzurlu ifade olurdu. Kasabada Zehra'yı sevmeyen yoktu. Komşular onu gördüklerinde "Bu kızda bir edep var" derdi. Ama Zehra bu sözleri duymazdı. Çünkü o övülmek için değil, doğru olmak için yaşıyordu. Fakat hayat, insanı en çok tam huzuru bulduğunu sandığı anda sınardı. Ve bu sınav, Zehra'nın kapısını hiç beklemediği bir şekilde çalacaktı. İsmail Bey yalnızlığa daha fazla dayanamayacağını anladığında kader ona Emine'yi çıkardı. Emine şehirden gelmişti. Duldu. Önceki evliliğinden Selin adında bir kızı vardı. Selin Zehra'dan bir yaş küçüktü. Daha hareketli, daha konuşkan, dikkat çekmeyi seven bir kızdı. Emine, güçlü durmaya çalışan ama içinde yılların kırgınlığını taşıyan bir kadındı. Nikah kıyıldı, aynı evin çatısı altında yeni bir hayat başladı. İlk zamanlar her şey yolundaydı. Emine Zehra'ya mesafeli ama saygılıydı. Selin ise Zehra'yı seviyor gibiydi. Onu örnek alıyor, saçını onun gibi toplamaya çalışıyordu. İsmail Bey bu tabloya bakıp şükrediyordu. Allah beni yeniden aile sahibi yaptı diyordu. Ama zamanla küçük şeyler değişti. Selin'in Zehra'ya bakışında kıyas başladı. Kasabada Zehra'nın adı daha çok anılıyordu. Selin süslüydü ama Zehra saygı görüyordu. Emine bunu fark ettiğinde kalbinde eski yaralar sızladı. Kendi kızı hep ikinci planda kalıyordu. Emine bu duyguyu bastırmaya çalıştı. Ama bastırılan haset bir gün başka bir yoldan çıkar. Önce sözler sertleşti, sonra işler ağırlaştı. Zehra yine sustu. Çünkü sabır onun diliydi. Ama bu sessizlik başkalarının içindeki karanlığı daha da büyütüyordu. Zaman evin içindeki dengeleri yavaş yavaş değiştirdi. İlk aylardaki yapmacık uyum yerini ölçüsüz kıyaslara bıraktı. Emine, Zehra'yı izledikçe içinde tarif edemediği bir huzursuzluk hissediyordu. Zehra sofrayı kurarken bile sessizdi. Bardakları dizerken kimsenin gözüne sokmazdı kendini. Ama tam da bu hali insanların dikkatini çekiyordu.
Komşular eve geldiklerinde Zehra'ya dönüp, "Ne edepli kız yetiştirmişsin," dedikçe Emine'nin içindeki eski yaralar yeniden kanıyordu. O sözler Selin'e değil, Zehra'ya söyleniyordu. Selin bunu fark ettikçe içine kapanmaya başladı. Annesinin bakışlarını yakalıyor, Zehra'nın arkasından söylenen fısıltıları duyuyordu. Herkes onu seviyor diye düşünüyordu. Zehra'nın suçu yoktu ama Selin'in kalbi bu gerçeği kabul edecek kadar güçlü değildi. Emine ise kızının sessizce eridiğini görüyor, bu durumu Zehra'ya karşı beslediği gizli öfkeyle birleştiriyordu. Bir gün Emine, Zehra'ya evin en ağır işlerini vermeye başladı. Bunu yaparken sesini yükseltmiyor, hatta bazen yumuşak konuşuyordu. Ama bakışları sertti. Zehra fark ediyordu ama anlamazlıktan geliyordu. Çünkü babası İsmail Bey'in yüzünde huzur görmek kendi yorgunluğundan daha kıymetliydi. İsmail Bey bazen kızının ellerindeki kızarıklığı fark ediyor, "Çok yoruluyorsun," diyordu. Zehra gülümsüyordu sadece. "İyiyim baba" demek yetiyordu ona. Ama bu iyilik Emine'nin içinde bambaşka bir anlam kazanıyordu. Ona göre Zehra, bilinçli ya da değil, her şeyi elinden alıyordu. Saygıyı, sevgiyi ve belki de geleceği. Haset işte böyle sessizce büyüdü. Kimse fark etmedi ama o evin duvarları artık eski sıcaklığını kaybetmişti. Ve kader bu zehri ateşe çevirecek ilk kıvılcımı hazırlıyordu. Kasabada bahar erken gelmişti o yıl. Denizden esen rüzgar hala serindi ama güneş insanların yüzüne umut serper gibiydi. O gün kasabanın meydanında bir hareketlilik vardı. Şehirden gelen bir aile eski bir konağı satın almış, yazı burada geçirmeye karar vermişti. Bu aile kasabanın diline kısa sürede düştü. Çünkü hem varlıklıydılar hem de ağırbaşlıydılar, en çok da ailenin oğlu konuşuluyordu. Mert adı verilen bu genç 24 yaşındaydı. Üniversiteyi bitirmiş, ailesinin işleriyle ilgilenmek için memlekete dönmüştü. Gösterişi sevmez, kalabalıkta öne çıkmazdı. Bir gün babasıyla birlikte İsmail Bey'in marangoz atölyesine geldi. Kırılan bir dolap kapısı vardı. Zehra çay getirmek için atölyeye girdiğinde Mert'in bakışları bir an durdu. Bu bir hayranlık bakışı değildi. Daha çok insanın içini sakinleştiren bir duruluğu fark etme haliydi. Zehra bunu hissetmedi bile. Tepsiyi bıraktı, başını eğdi, çıktı. Ama Mert o an fark etmişti. Bu kızın duruşunda başka bir şey vardı. Günler sonra ailesiyle konuşurken ağzından şu cümle döküldü. "Kasabada bir kız var, çok sade ama çok derin." Bu söz kaderin yönünü değiştirdi. Mert'in annesi sessizce sordu. "Kimdir bu kız?" Araştırıldı, soruldu. "İsmail Bey'in kızı Zehra," dediler. "Edepli, sabırlı, kimseye yük olmayan bir kız" dediler. Bir akşam İsmail Bey'in kapısı çalındı. Misafirler içeri alındı, kahveler yapıldı. Emine o an kalbinin hızlı attığını hissetti. Çünkü konuşmanın nereye gideceğini anlamıştı. Ve beklenen cümle kuruldu.
Allah'ın izniyle kızınız Zehra'yı oğlumuza istemeye geldik. O an Emine'nin içindeki her şey sustu. Yüzündeki ifade dondu. Selin başını önüne eğdi. Zehra ise hiçbir şey söylemedi. Çünkü bazı kader anlarında susmak, konuşmaktan daha ağırdı. İşte o gece Emine için her şey değişti. Haset artık sadece bir duygu değil, bir karar haline gelmişti. O gece evin içi sessizdi ama sessizlik huzurdan değil, bastırılmış duygulardan doğmuştu. Emine sabaha kadar uyuyamadı. Tavana bakarken zihninde tek bir cümle dönüp duruyordu. Neden Selin değil de Zehra? Bu soru yıllardır içinde biriken bütün eksiklikleri tek bir noktada topluyordu. Kendi gençliği, yarım kalmış hayalleri, toplumun ona biçtiği değersizlik duygusu hepsi Zehra'nın önüne serilmişti sanki. Sabah olduğunda Emine kararını vermişti. Bu evde kader onun istediği gibi yazılmalıydı. Selin'e baktı. Kızının gözlerinde gizli bir kırıklık vardı. "Anne, gerçekten Zehra mı evlenecek?" dediğinde Emine'nin kalbi bir an sızladı. Ama o sızı vicdan değil, geç kalmış bir hırsın yankısıydı. Günler sonra isteme konuşmaları netleşti. Tarih belirlendi. Zehra hala sessizdi. Babasına karşı gelmiyor, Emine'ye cevap vermiyor, Selin'le tartışmıyordu. Sadece geceleri odasında dua ediyordu. Allah'ım, hayırlıysa kolaylaştır, değilse kalbimi ferahlat. Bu dua onun iç dünyasının tek savunmasıydı. Emine ise başka bir plan kuruyordu. Kasabada sözü dinlenen bir kadın vardı. İnsanların hakkında konuşurken duraksadığı, sözleriyle yön veren biri. Emine o kadının kapısını çaldı. Gözleri dolu, sesi titrek bir hikaye anlattı. Zehra'yı olduğundan farklı gösterdi. Masumiyetin üstüne şüphe serpti. Dedikodu, suya atılan taş gibidir. Dalgası önce küçüktür ama uzaklara kadar yayılır. Kısa sürede kasabada fısıltılar başladı. Bu kız çok sessiz ama kim bilir neler saklıyor diyenler çıktı. Mert'in ailesinin kulağına da bazı sözler gitti. Bir akşam Mert annesine döndü ve ilk kez tereddüt etti. "Anne, bize anlatılanlar doğru mu?" diye sordu. O soru, Emine'nin kurduğu mahkemenin ilk hükmüydü ve Zehra henüz hiçbir şeyden habersizdi. Dedikodular Zehra'nın kulağına geç ulaştı. Çünkü o, insanların sözlerini değil, kendi vicdanını dinleyerek yaşıyordu. Ama kasaba küçük yerdi. Bir bakış, bir suskunluk her şeyi anlatıyordu. Pazara indiğinde eskiden selam veren bazı yüzlerin gözlerini kaçırdığını fark etti. Kimisi başını çeviriyor, kimisi gereksiz bir mesafe koyuyordu araya. Zehra bunun sebebini bilmiyordu ama kalbi daralıyordu.
Bir gün komşu kadınlardan biri sözde iyi niyetle, "Kızım sen biraz dikkat et, insanlar konuşuyor," dedi. Zehra ne konuşulduğunu sorduğunda net bir cevap alamadı. İşte iftiranın en kirli yanı buydu. Sözü vardır ama sahibi yoktur. Zehra eve döndüğünde ilk kez içi titredi. Odasına kapanıp ağladı. Ama gözyaşları isyan değil, kırgınlıktı. İsmail Bey de değişimi hissetti. Atölyeye gelen müşteriler azalmıştı. Birkaç kişi açıkça bir şey demese de mesafe koyuyordu. Bir akşam Zehra'ya dönüp, "Kızım, bir şey mi oldu?" diye sordu. Zehra başını salladı. Babasını üzmek istemiyordu. Ama gerçekler artık duvarlara çarpıyordu. Mert cephesinde ise şüphe büyüyordu. Annesi temkinliydi. "Biz kız istemeye gittik ama sonra duyduklarımız kafamı karıştırdı," diyordu. Mert Zehra'yı düşündükçe bu sözler ona yakışmıyordu. Ama insan bazen başkalarının sesini kendi kalbinin sesinin önüne koyardı. Emine uzaktan her şeyi izliyordu. Planı işlemişti. Ama içindeki huzursuzluk artıyordu. Çünkü yaptığı şeyin ağırlığı geceleri omzuna çöküyordu. Yine de geri adım atmadı. Çünkü haset insanı yarı yolda bırakmaz. Onu ya tamamen karanlığa taşır ya da vicdanıyla yüzleştirir. O gece Zehra ateşler içinde uyandı. Günlerdir içine attığı her şey bedenine yük olmuştu. Emine başında bekler gibi yaptı ama kalbi orada değildi. Selin ise kapının eşiğinde durdu, bir şey söylemeden geri çekildi. Zehra sayıklarken dudaklarından dua dökülüyordu. "Allah'ım, kimseye yük olmayayım." Bu cümle Emine'nin kulağına çarptı. Bir an duraksadı. Çünkü bu sözde suç yoktu, hile yoktu. Ama o an kalbinin en derin yerine dokunan bir utanç hissetti. Sabaha doğru Zehra kendine geldi. Babasının gözleri doluydu. İlk kez konuştu Zehra. "Baba, eğer benim yüzümden evde huzur kalmadıysa ben giderim." İsmail Bey donup kaldı. "Bu ev senin evin," dedi. Ama Zehra kararını vermişti. O gün Zehra, kasabanın dışındaki yaşlı halasının yanına gitti. Giderken kimseye beddua etmedi, kimseyi suçlamadı. Sadece arkasına bakmadan yürüdü. Emine onun gidişini pencereden izledi. İçinde bir boşluk oluştu. Çünkü hedefi buydu ama bu kadar sessiz bir vedayı beklemiyordu. Zehra gittikten sonra ev büyüdü ama içi küçüldü. Selin geceleri ağlamaya başladı. Emine ilk kez yaptığı şeyin sonuçlarını hissetti. Ama artık geri dönüş yoktu. Ve kader, suskunların hesabını sessizce tutmaya başlamıştı. Zehra'nın gidişinden haftalar sonra kasabada beklenmedik bir olay oldu.
Emine'nin görüştüğü o kadın başka bir tartışmada her şeyi ağzından kaçırdı. Zehra hakkında anlatılanların Emine'den çıktığı anlaşıldı. Sözler kulaktan kulağa dolaştı. İsmail Bey gerçeği öğrendiğinde dünyası başına yıkıldı. Emine ile yüzleşti. Emine inkar edemedi. Çünkü yalanlar bir yere kadar taşınır. Gözyaşları döktü ama bu gözyaşları pişmanlıktan mı yoksa yakalanmaktan mıydı kimse emin olamadı. Mert'in ailesi de gerçeği öğrendi. Annesi büyük bir utanç duydu. "Biz temiz bir kızı zan altında bıraktık," dedi. Mert derin bir pişmanlık yaşadı. Zehra'nın sessiz duruşu şimdi anlam kazanmıştı. Mert Zehra'yı bulmak istedi. Halasının evine gitti. Zehra kapıyı açtığında yüzü zayıflamış ama bakışları hala sakindi. Mert konuşmak istedi, açıklamak istedi. Ama Zehra onu dinledi ve sadece şunu söyledi. "Kalbimde kimseye kin yok ama aynı yola da geri dönemem." Bu söz Mert'in içinde bir ömür taşıyacağı bir ders oldu. Emine ise kasabada yalnızlaştı. İnsanlar yüzüne karşı bir şey demese de mesafe koydu. Çünkü iftira sahibini eninde sonunda bulurdu. Zehra halasının yanında yeni bir hayat kurdu. Dikiş dikmeye başladı, küçük siparişler aldı. Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrendi. Kimseye yük olmadı. Sabırla çalıştı. Bir gün şehirden gelen bir kadın Zehra'nın işlerini gördü. Ona bir atölyede iş teklif etti. Zehra kabul etti. Aylar sonra kendi düzeni oluştu. Artık başı dikti. İsmail Bey kızını görmek için geldiğinde gururla baktı. "Ben seni koruyamadım," dedi. Zehra babasının elini tuttu. "Allah korudu baba," dedi. Emine ise Selin'le baş başa kaldı. Selin annesine kırgındı çünkü olanların bedelini o da ödemişti. Emine, kaybettiği şeyin Zehra değil, kendi huzuru olduğunu anlamaya başladı. Ama bazı fark edişler çok geç gelirdi. Zehra'nın adı bir süre sonra şehirde de duyuldu. Emeğiyle kazanan, sessiz ama güçlü bir kadın olarak anılmaya başladı. Bu, sabrın en temiz karşılığıydı. Yıllar geçti. Zehra artık kendi işinin sahibiydi. Hayat ona gecikmiş ama temiz bir yol açmıştı. Ne intikam aldı ne beddua etti. Çünkü adaletin acele etmediğini biliyordu. Bir gün kasabadan bir haber geldi. Emine hastalanmıştı. Zehra içinden bir sızı hissetti ama kin duymadı. Sadece dua etti. Çünkü kalbinde yük taşımıyordu. Kasaba hala aynıydı ama insanlar değişmişti. Zehra'nın hikayesi ibret diye anlatılıyordu. Sabreden kazanır demek için değil, zulüm sahibini bulur demek için. Ve Zehra, hayatın ona öğrettiği tek gerçeği hiç unutmadı. İftira seslidir ama kısa sürer. Sabır sessizdir ama iz bırakır. Allah, susanların hesabını sessizce görür.